Şimdi şurası birçok yerlere değiniyor. Neresi? Allah-u Teala duyurmadığı hiçbir nesneden insanları hesaba çekmez. Ayet. Şimdi şöyle düşünecek olursak, her yüz senede bir Allah-u Teala peygamber göndermiş. Bazen daha kısa süre. Hazreti İsa ile Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ve sellem Efendimiz arasında dört yüz sene geçmiş. Bu dört yüz sene sonra alemlere rahmet Hatemen Nebi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz geliyor. Şimdi bir daha peygamber göndermeyeceğine göre buraya güzel dikkatinizi çekmek istiyorum, dinleyin. Bir daha peygamber göndermeyeceğine göre bin dört yüz sene içerisinde dine hurefalar girmez mi? Girer. Peki bu hurefalarla ben üstlenirsem Allah-u Teala beni hesaba çekerse sıfatlanır mı? Sıfatlanır. Öyleyse bu hurefalarla üstlenmemem için bin dört yüz sene içerisinde de bütün bu hurefalar benim aklıma girse, ben de bununla hükümlensem Allah-u Teala'ya ne derim? Ben söylerim. Çünkü ne diyor bak, insanların Allah'a söyleyecek tek bir kelamları kalmayacak. Yani Allah'ın Allah'ın sıfatı. Ne derim? Sen her yüz senede bir peygamber gönderdin. bin dört yüz sene geçmiş. Sen peygamber göndermemişsin. Dinine hurefalar girmiş. Biz de bunu böyle öğrenmişiz. Sen hakkı bize gösterecek alimler, peygamberler göndermemişsin. Biz de sana inanmışız. Hurefalarla sana ibadet etmişiz. Der miyim? Bunu söylerim. İşte Allah eksik sıfatlardan münezzeh. Bir daha peygamber göndermeyeceğine göre her yüz senede bir kutbul azam, her iki yüz senede bir dinden batılları çıkaracak kutbul aktap gönderir. Ve dinini kıyamete kadar devam ettirir. Duyurmadığım nesneden kimseyi hesaba çekmem ayeti kerimesiyle Resulullah Efendimizin Kur'an-ı Kerim'i aldığından beri kıyamete kadar tazeliğini korur.
Kur'an'ın tek bir harfinde ne tahrifat ne de tahrifat yapılır diyor. Çünkü onun koruyucusu biziz diyor Allah-u Teala. Ve her iki yüz senede bir kutbul aktap göndermek suretiyle bugünkü gibi Allah'ı sıfatlamalarına rağmen bu kutbul aktaplar dinden hurefaları çıkartarak dini taptaze olarak kıyamete kadar insanlara hakkı ulaştırmayı sağlar. Evet. Bu durumda da biz de diyoruz ki dinden hurefaları çıkartmak üzere vazifeli olmamıza rağmen eğer biz bu hurefaları dinden çıkartıyorsak, eğer bunlar hurefa değil hakikatte benimki hurefaysa bana ispat et diyoruz. Söylediklerimizin hak olduklarını bilmesine rağmen nefsani duygularla makamın vermiş olduğu şan ve şöhretin altında kendilerini belli bir yerin insanı görerek batılı hakkın üzerine atmak suretiyle dünyadaki nefsani duygularını tatmin edip şeytanı başına mürşid edinerek şeytana davul zurna çaldırmak suretiyle onu eğlendirmek ve hakkın da zulmüne uğrayarak ahiret aleminde gerektiği yere cezasını vermek üzere Rabbinin huzurunda o hesap vereceği günü kendisinin düşünmeden bu alemdeki nefsini tatmin etmek için yapmış olduğu haller. Allah bunları ıslah eylesin. Evet. Hani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne diyordu? İlim sizin yitiğiniz. Nerede bulursanız onu alın. Diyanet, dinliyorsun beni herhalde. Ne demiş Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? İlim sizin yitiğiniz. Nerede bulursanız onu alın. Biz de hurafaya karşı ayeti kerimelerin karşılıklarını söylüyoruz. Eğer sen o makamın ehli isen ve o makamayı, o makamı temsil ediyorsan ve Allah için Allah yolunda soyunmuşsan, niçin ilmi gördüğün yerde yitiğin olmasına rağmen almıyorsun da Nefsinin hevasıyla, makamın sana verdiği şan ve şöhret, gururla, batılı baş tacı yapıp hakka sırtını çeviriyorsun. Yarın o makamın hesabını yevmi kıyamette Allah sana soracak. Benden sana bu kadar ikaz. Şayet ben yanlış söylüyorsam ve sen de alim ulema olarak beni ikaz etmek için ve o makamın hakkı için beni İslam'a ısındırıp davet edip İslam'ı yaşatmak için niçin çağırmayıp, çağırmayıp da bu senin söylediklerin yanlış deyip ayetler karşılığında beni hakka davet etmiyorsun? Bu kadar açık söylememe rağmen sen o makamın hakkını yarın nasıl vereceksin? Veyahut ben yanlıştaysam yarın Allah-u Teala'nın huzurunda benim hakkımı nasıl sen müdafaa edeceksin? Benim hakkımı nasıl yerine getireceksin? Evet. Benim bu söylediklerime Rabbim şahit, sizler de şahitsiniz. Ben yanıldıysam, bugün Diyanet nedir bu? İrşaat kurulları var. Ey arkadaş, sen böyle böyle söylüyorsun, gel bakalım bana. Ha söylüyoruz, e senin Arapçan yok, sen konuşamazsın. Ha ne oğlum? İbrahim suresinin dördüncü ayeti kerimesinde Allah-u Teala her peygamberi kendi kavminin lisanıyla gönderdi diyor. Beni de senin lisanınla gönderdiyse Arapça bilmem şart mı? Hayret bir şey ya. Ben ayetle konuşuyorum. Sen neyle konuşacaksın? Batılla. Nefsi hevayla. Ben Arapça öğrensem öğrenemez miydim? Belki senin kralını da öğrenirdim. E niye öğrenmedim? Çünkü yedinci Kutbul Aktap diyor. Bilinmeyecek. Onun hıfzı olmayacak. Arapçası da olmayacak. Zahiri ilmi de olmayacak. Dikkat et. Bende bir tane zahiri ilim bulamazsın. Kur'an okurum ama hıfzım yoktur. Hafızı kelam değilim. Ve Arapça da bilmem.
Resulullah Efendimizin hadis-i şerifinin karşılığında olan bir insanım. Eshab soruyor, diyor ki ya Resulallah böyle bir ilim sahibi adamı nasıl bilmeyecekler? Bak ne güzel soruyor. Onun hıfzı olmayacak, Arapçası olmayacak, zahiri ilmi olmayacak diyor. Benim dese de inanmayacaklar diyor. Tamam sen inanma, benim dediğim halde inanma ama ağzından çıkan hiç olmazsa o kelama değer ver mübarek. Beni sen kabul et demiyorum. Beni illa başının tacı et demiyorum. Beni kutbul aktab olarak kabul et demiyorum. Ne diyorum? Ağzından çıkan kelama hiç olmazsa değer ver diyorum. Evet. Daha ne diyeyim ki? Ne dedik? Burayı niye açtık? Şu son cümleden açtık. Allah duyurmadığı hiçbir nesneden insanları hesaba çekmeyeceği için bak ne güzel duyuruyor. Yarın sen de hesaba çekileceksin. Duyuruyor çünkü. Ben de hesaba çekileceğim. Ben hesaba çekildiğim zaman yanlış konuştuysam vebalim sana. <laughs> Vebalim sana çünkü sen irşat bölümündesin. Beni aydınlat diyorum. Benden sense kaçıyorsun. Üstüne ölü toprağa serpilmiş gibi kaçıyorsun. Beni aydınlat. Allah-u Teala duyuruyor sana. Bu ayet-i kerimeyi nereye saklayacaksın? Ben yarın bütün vebalimi senin sırtına atacağım. Eğer ben hakkı söylüyorsam, haktan imtina etme için azabını sen kendin göreceksin, ben değil. Evet. Allah-u Teala duyurmadığı hiçbir nesneden insanı hesaba çekmeyeceği için bu zalim olan kavime de kardeşleri Şuayb Aleyhisselam'ı göndererek emrini bildirmiştir. Evet.